Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yeniden birlikteyiz. Ben Emrah Vahap Özkaraca. Vatandaşlık derslerini bu süreç içerisinde birlikte işlemek adına artık startı veriyor muyuz? Evet, şu an itibariyle veriyoruz. İnşallah arkadaşlar bu süreci alnımızın akıyla, başarıyla, kasmadan, yormadan, sıkmadan arkadaşlar bitireceğiz. Sadece sizden istediğim kendinize güvenmeniz. Ön yargılardan kurtulmanız ve kendinize inanmanız olacak. Bu iş gerçekten güven işi arkadaşlar. Siz bana güveniyorsanız ben de size güveniyorum. Karşılıklı güven esasıyla bu işi alnımızın akıyla, tereyağdan kıl çekercesine bitireceğiz. Genelde vatandaşlık bilgisi öğrencilerin gözünde büyüttüğü, ön yargıyla yaklaştığı bir ders arkadaşlar. Çünkü herkesin hukuk altyapısı olmadığı için akademik terimleri gördüğünüz zaman bir ürküyorsunuz, korkuyorsunuz. Hiç hiç ürkülecek, korkulacak bir ders değil arkadaşlar. Geçen sene öğrencilerimiz full'e yakın çekti. Allah size nasip edecek inşallah. Sadece siz kendinize güvenin, bu dersi yapacağım inanarak arkadaşlar bu derse başlayın. Tamam. Şimdi ÖSYM nerelerden yokluyor beni? Hangi konular önüme gelecek? Bunlarla ilgili kısa bir tanıtım yapacağım. Sonra sizi artık ders videolarına uğurlayacağım birazdan. Birazdan ama. Şimdi arkadaşlar ÖSYM bu sene yeni müfredatı konular da ekledi arkadaşlar. Yani konu yelpazesi biraz ne yaptı? Benim için genişledi. Bakalım ÖSYM beni nerelerden nasıl yokluyor? Hangi üniteleri ben size anlatacağım. Vatandaşlık bilgisi bir hukuk soruları, bir de güncel bilgiler sorularından oluşuyor arkadaşlar. Hukuk bilgisi soruları totalde 9 iken güncel bilgilerden bana 6 tane soru geliyor. Ve şu 9 hukuk sorusundan bir soru bile kaçırmanı istemiyorum. Bunu yaptıracağım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar inşallah buradan fire vermek yok. Allah'ın izniyle yaptıracağım. Ama şu 6 güncelin 6'sını da yaptırırım dersem gerçekten yalan söylemiş olurum. Çünkü her şey çıkabilir. Her şey çıkabiliyor. ÖSYM'in hiçbir ayarı da yok burada. Buna birazdan geleceğim. Burada nasıl çalışmam gerektiğini. Ama ilk önce burada bir yol haritam ne? Nereleri ÖSYM yokluyor bir bakalım. Şimdi ilk ünitem neyle başlıyor benim? Temel hukuk bilgisiyle. İnanılmaz geniş bir ünite. Neredeyse 15 saat size burayı anlatacağım arkadaşlar. Medeni hukuk, kişilik, ceza, çok çok keyifli dersler sizi bekliyor burada. İlk 15 saatimiz temel hukuk bilgisiyle geçecek. Daha sonra anayasa hukuku ve anayasa tarihi konularına giriş yapacağız ki çok önemli. Neden? Çünkü bu konu hem vatandaşlık hem tarihte karşına çıkıyor arkadaşlar. Yani bir taşta iki kuş vuracaksınız burada. Anayasa tarihi de önemli. Yine temel hak ve hürriyetler, her Türk vatandaşının bilmesi gereken hak ve hürriyetler. Hakkını bil ki hakkını ara. Bu da önemli ve inanılmaz aşırı önemsediğim ünitelerin başında yasama, yürütme ve yargı, devletin erkleri ve güçleri gelecek. Banko soru alanı ve yeni geldi, yeni çıktı, ne çıktı? Dumanı üstünde. Evet, fırından yeni çıkan taze ünitem hangisi? İnsan hakları hukuku arkadaşlar. ÖSYM son dakika golü olarak bu üniteyi de ne yaptı? KPSS müfredatına ekledi. Aslında çok geniş bir ders konusu ama ben bu konuyu video ders takip notunda maddeleştirerek sistematik olarak net bir şekilde size verdim. 2022 baskılı video ders takip notunda da bu üniteyi ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Anlattık arkadaşlar. Yeni videolarda da anlatacağım. İdare hukuku da en son ders konum arkadaşlar. Bunları tamamlayacağız. Sonra da sene sonunda neye bakacağız? Güncellere. Şimdi arkadaşlar güncellere nasıl çalışacaksınız? Öncelikle güncellerle ilgili şu an içinde herhangi bir çalışma yapmanızı istemiyorum. Ne yapacağız peki? Sene sonunu bekleyeceğiz. Zaten olmayan bir şeyin günceli hemen ne yapamam? Çalışamam. Sene sonunu bekliyorum. Bununla ilgili arkadaşlar ben size sosyal medyada paylaşımlar yapıyorum. Hani beni takip edenler vardır gerçi ama yine de yazayım. Beni ilk kez dinleyenler olabilir. Emrah _B. Oradan ben size canlı yayınlar, aynı zamanda güncel bilgiler kısa kısa veriyorum. Soru çözümleri yapıyoruz. Bayağı faydanızı göreceksiniz. Sosyal medya hesabım isteyen takip edebilir. Şimdi bu güncel bilgilerle ilgili arkadaşlar tabii ki ÖSYM bir ayarı yok. Gerçekten derya deniz bir konu olduğu için ÖSYM her şeyi sorabilir. Hatta 3 senedir çok fazla yazar ve eser isimlerini sormaya başladı. Onları yoklamaya başladı. Bu sene biz Aydın Hoca ile birlikte bir güncel kitabı çıkarttık. Çok güzel ve muntazam, sistematik bir kitaptı. Arkadaşlar oradaki Yıldız Kenter, Ayşe Begüm Onbaşı, yine Van Gölü, bunların hepsini bu sene tutturduk. İnşallah bu sene Allah nasip ederse yine tuttururuz. Orada sene sonunda güncel bilgilerle ilgili Aydın Hoca ile birlikte Voltran'ı oluşturuyoruz aramızda. Güçlerimizi birleştirip bir kitap çıkartıyoruz ki yine çıkacak. Sene sonunda o kitabı bekleyin, muhakkak bekleyin. Bir de aynı zamanda sosyal medya hesabından takip ederek arkadaşlar bu süreci bence başarıyla tamamlayacağız. Ama dediğim gibi bu sene sonunun konusu. Şimdilik buna kafa yormayın. Kafa yoracağımız alan ilk etapta bu. 9'da 9'u garantiliyoruz cepte. Sonra güncelleri de bitirip noktayı koyup sizi sınava uğurluyorum. Okey.
Evet, bir de bahsetmek istediğim şu konu var arkadaşlar. Hangi kaynaklardan nasıl çalışacağız? Benim video ders takip notum bu sene güncellendi. Yeni video ders takip notumu alabilirsiniz. 2022 baskılı. Bana gelen soruların çoğu şöyle. Hocam 2021 baskılı kaynağı alayım mı? Almamalıyım mı? Ne yapmalıyım diye. Arkadaşlar illa alacaksınız tabii, ben size baskı yapmıyorum. Tabii ki karar sizin ama şimdi yeni ünitemiz var. Bazı etkinlikleri ben değiştirdim. Her konu akabinde yeni etkinlikler ve soru çözüm alıştırmaları yaptığım için ve bunları değiştirdiğim için daha sistematik, daha seri ve daha hızlı ilerleyeceğiz. Yani size kolaylık sağlamak adına yeni video ders takip notunu hani bana kalırsanız alırsanız sizin için daha faydalı ve avantajlı olur. Aynı zamanda soru bankasını yeniledim arkadaşlar. Daha doyurucu, daha ayrıntılı açıklamalar ve çözümler yaptım. Yine denemelerdeki soruları da değiştirdim, güncelledim güncel bilgileri. Bu süreç içerisinde hocawebde ailesi olarak hem kaynaklarımız, hem video ders takip notlarımız, hem de videolarımız arkadaşlar alnımızın akıyla, Allah'ın izniyle, Allah utandırmadan bu süreci başarıyla tamamlayacağız. Evet. Evet, şöyle bir giriş girizgah yaptık. Hazır mıyız peki? Sesleri duyayım. Bence hazırız. Hadi bakalım. Ben ekran başına, siz çayları kahveleri alıp arkadaşlar masa başına oturuyorsunuz ve hocawebde ailesi olarak videolarımız başlıyor. Vatandaşlık derslerini, videolarını sizi uğurlamak üzere. Herkese hoşça kalın diyorum ve herkese kolaylıklar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Birazdan görüşmek üzere.